Kemal abi şey almadın mı?
Pardon.
Şey yaptı Hasan Bey. Arkadaşlar.
Ben de alayım. Ben de alabilir miyim?
Abi sen giymeyecek misin?
Kemal Bey, var mı onlardan fazla?
1, 2 mi?
Yok.
Hayır, hayır, bir daha yok. Alt tarafta.
Ama bunlar
Evet, yani anca şey
Bunun da doğasında biraz çamura girmek de vardır.
Senin bahçe nasipli bahçe.
Allah razı olsun. Eyvallah. Yağmur öyle çok olunca ne yapacağım elhamdülillah.
Bana bak yedek
Gel dostum. Dostum.
Fatih Bey. Arkadaşlar. Şöyle yol açabilir miyiz?
Tabii bu toplama için oldu ama, değil mi?
Evet. Sergi bezi bunlar efendim.
Tamam.
Yaygı diye geçiyor. Yaygı diye.
Yok, şimdi toplayacaklarımı.
Sayın Bakanım, Sayın Başkanım Ahmet
Selamünaleyküm. İyiyiz efendim.
Bana mı
Evet.
Onlar biliyor Sayın Bakanım.
Omuz abi yeter.
Bu taraftan efendim.
Ama senin gibi durmadı benim tavşan kulağı.
Hayır, güzel oldu.
Niye
Ama bu şekilde yani.
Öyle mi?
Aynen böyle.
Yani seninki mi doğru, benimki mi doğru? İyiyim elhamdülillah.
Zeytinin başkentine hoş geldiniz. Zeytin denince Akhisar diyoruz yani.
Evet, tamam.
Bu taraftan geçiyoruz.
Burası efendim.
Arkadaşlar bu tarafa doğru geçeceğiz.
İyiyiz, iyiyiz. Çok şükür. Allah razı olsun.
Arkadaşlar biraz daha hızlı geçebilir miyiz?
Elhamdülillah başkanım, bizi gördük daha iyi oldu.
Sayın Bakanım, bu bizim gemlik çeşidi.
Fatih, müsaade et.
Evet. Bunun dışında uslu ve domat diye asıl orijin çeşitlerimiz de var. Bu da bizim gemlik çeşidi zeytin ağacımız. Yaklaşık 30-35 kilo 40 kilograma kadar verim alabildiğimiz bir ağaç çeşidi.
Mehmet Muhtarım söylesin.
Buyurun.
Sen anlat.
Aynen. Gemlik, sofralık gemlik türü zeytinimiz. Bu sene verim olarak güzel zeytinlerimize. Ama genelde düşük de bizim köy olarak iyi ortalama.
Ortalama ağaç başına 30,
ortalama aynen 25-30 kilo, 35 kilo olarak.
Bütün köyde öyle mi?
Aşağı yukarı. Aşağı yukarı öyle toplamda. Hasatımızın da sonundayız aşağı.
Evet.
Şöyle ağacı da çekelim. Evet, ağacı da çekelim.
Çok iyi.
Fotoğrafçılar öne eğilebilir.
Fatih Bey.
Yok biliyorum.
Muhtarım biraz.
Muhtarım sizi karşıya alabilir miyiz?
Şöyle mi?
Biz de buradan.
Tamam. Vekilim.
Sonra deme yaprağını maprağını
Vekilim aslında sepet usulünde tarak kullanılıyor. Evet. Elle böyle toplayıp. Aynen. Elle atmak gerekiyor. Yağmur bezin üstüne sıyırıyoruz direkt onu.
Ondan sonra
aynen.
Yok yok, bakanımız korkuyor değil mi?
Başkanım siz de alın bir sepet ya.
Öyle mi? Peki.
Buraya kadar gelip de.
Şöyle.
Ya işte onun için dedim şimdi.
Sonra eksik olup da şey yapan olmayalım.
Barış gel şöyle.
Şöyle geniş doğru.
Şunu verdim.
Çok yüklenmeyin.
Bak şöyle şöyle.
Beyler eğiliyorum, rahat çekin.
Siyah altın müzesi.
Ziya benim yanıma
Gel abi.
Tabii.
Bence şu tarafa doğru geçin bakalım. Şöyle geçin ki rahat fotoğraf alsınlar.
Evet.
Şöyle.
Biraz daha açılalım.
Pardon.
Erik gibi olmuş muhtarım bunlar. Bildiğin erik gibi bunlar ya.
Abi dalmadım diyor.
Ay maşallah.
Bir adım geri atabilir miyim?
Muhtarım sepetler.
O zaman bırakalım.
Sayın Bakanım.
Maşallah var. Bereketli olsun.
Erik gibi gerçekten.
Evet. Değerli arkadaşlar, Akhisar Manisa'dayız. Bugün Akçeşme Mahallesindeyiz. Muhtarım neredesin?
Efendim biraz beklerseniz mikrofonları uzatalım size.
Evet. Onun üzerinden.
Aykut tutacak mısın?
Mikrofon.
Ben
Ahmet.
Ama şöyle sizin görüntü için nasıl yani?
Ahmet. Sayın Bakanım yan tarafta, yan tarafta yapacağız.
Açığa mı? Yer var mı? Ahmet. O zaman oraya gidelim.
Evet.
Açık bir yer.
Öyle
Ahmet.
Hadi gidelim.
Tamam oradaymış. Hadi Devam edelim arkadaşlar.
yan tarafta yapacak.
Bir planlanan bir yer vardı sanırım. Hayat gitme. Buradayız Kemal.
Kim götürüyor bizi?
Burada mı? Evet, burası.
Pardon.
Biraz daha geri gelelim. Şöyle hafif de kameraman arkadaşlar pozisyon
arkayı ver. Arkayı boşaltabilir miyiz? Arkayı boşaltabilir miyiz?
Şuradan çevirilir. Tamam. Ben geç abi.
Artık yorulursun öyle ya. Makineyi
Çok yaklaşmayın arkadaşlar.
Biraz geri mi gelsek? Kameraman arkadaşlar bir adım geri atabilir miyiz?
Tamam. Bir adım, tamam, bir adım geldik.
İyi mi?
İyi.
Aykut benim mikrofonu biraz gösterebilir misin?
Tek elle tutuyor ya, tutamaz ki öyle.
Tamam mıyız?
Evet.
Tamam.
Tamam, buyurun.
Evet, değerli arkadaşlar, bugün Akhisar, Manisa'dayız. Akçeşme Mahallesi'nde. Artık zeytin hasadının sonuna geliniyor. Bugün bir anlamda kapanışını yapmak bize nasip oldu. Elbette Manisa hem üzüm için hem zeytin için hem hayvansal üretimde, kanatlı üretiminde hakikaten çok gurur verici rakamlara ulaşmış bir şehrimiz. Zeytinin de başkenti diyebiliriz. Sadece bir hasat anlamında değil, aynı zamanda tarihi de zeytinlik. Zeytinlerin tarihi bir değeri var bizim açımızdan da. Pek çok zeytin ağacı var yine aynı şekilde. Hatta buna bağlı olarak da geleneksel zeytinyağı üretimi UNESCO listesine girmiş vaziyette. Elbette üretimle alakalı geçtiğimiz yıl hakikaten Cumhuriyet tarihinin en yüksek hasatı yapıldı bütün Türkiye'de. Yaklaşık 440 bin ton zeytinyağı üretimi yapıldı bu hasatta. Bu yıl 180 bin ton civarında bir zeytinyağı üretimimiz olacak. Çünkü malumunuz bir yıl var yılı, bir yıl yok yılı. Bu yılda 180 bin tonluk bir üretimimiz olacak. Türkiye'mizin zeytinyağı tüketimi yaklaşık 160 bin ile 180 bin ton civarında. Yani bizim üretimimiz sadece bu yıl ürettiğimizi düşünsek bile bizim tüketimimize yeter vaziyette. Dolayısıyla zeytin üzerinden yapılan spekülasyonlara vatandaşımızın, milletimizin itibar etmemesini özellikle istirham ediyorum. Tabii bu tür konular gündeme geldiğinde herkesin bir şekilde kötü niyetli olanların diyelim, bunu kullanma amacıyla kendine özgü bir takım yöntemler uyguladığını da görüyoruz. Şu anda ülkemizin gündeminde olan ve özellikle zeytinyağı görünümünün altında farklı ürünler satıldığıyla ilgili şikayetler aldığımız andan itibaren ekiplerimiz sahaya çıkmış vaziyette. 3500'ün üzerinde denetim yapıldı bu zamana kadar. Bunların arasında tespit edilenlerle ilgili gerekli işlemler yapıldı. Çok yoğun bir şekilde de denetimlerimiz devam edecek. Halk hiçbir şekilde bir toleransımız olmayacak. Bunu da buradan belirtmek isterim. Özellikle de bütün dünyada çok güçlü olduğumuz bir üründe bunun yapılması hakikaten son derece üzücü. Ülkemiz adına
Buradayız efendim. Teşekkür ederim. Tamam. Teşekkür ederiz.
Sayın Bakanım, bir de sizi tek alabilir miyim?
Sağ olun. Tabii ki.